Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki ve Rus-Ukrayna Savaşı'nın sıcak etabının başlangıcının tam üçüncü ayı ve savaşın sıcak etabının başlangıcının da e, tam doksanıncı günü. E, sıcak etabı diyoruz çünkü e, değerli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasında zaten iki bin on dört yılından bu yana dolaylı yoldan savaş devam ediyordu. Çünkü iki bin on dört yılında Rusya Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'nı ele geçirmişti ve Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde Rus yanlısı ayrılıkçı gruplar Ukrayna güvenlik güçleriyle çatışmaya girmişti. E, dolayısıyla iki bin on dört yılından e, iki bin yirmi ikinin bu yılın Şubat ayına kadar zaten Rusya ile Ukrayna arasında dolaylı savaş e, sürüyordu. yirmi dört Şubat'ta Rus kuvvetlerinin Ukrayna'ya taarruza geçmesiyle birlikte savaşın sıcak etabı başlamış oldu ve bugün tam üçüncü ay. Şu anda Rusya ile Ukrayna'nın savaşı daha ziyade sıcak savaş, daha çok ülkenin doğusundaki Donbas bölgesinde devam ediyor. Ruslar bazı bölgelerde orada sınırlı ilerlemeler kaydettiler. Fakat şu anda bir işler, işler çıkmaza girmiş durumda. Yani iki tarafta karşılıklı önemli bir başarı gösteremiyor. Yani ne, ne Ruslar fazla bir ilerleme kaydedebiliyorlar son bir aydır. Yani Rusların son bir aydır ele geçirebildiği fazla bir yerleşim yeri yok. Bir tek Popasnaya ilçe merkezi ele geçirildi. Mariupol tamamen Rusların eline geçti. Azak sahil şeridi tamamen Rusların eline geçti. Fakat onun dışında Ruslar da fazla bir ilerleme gösteremiyor. Ukrayna güvenlik güçleri ise Batı'dan gerekli silah gelirse diyorlar, biz yani birkaç ay içinde karşı taarruza geçeriz diyorlar. Onu daha sonraki videoda konuşacağız. Bugün değerli izleyenler, size aktarmak istediğim olay iki ülkede, yani hem Ukrayna'da hem de Ukrayna'ya komşu olan Moldova'da eski cumhurbaşkanları ile ilgili bazı gelişmeler yaşandı. Ukrayna'da ilk olarak Ukrayna'ya bakacak olursak, Ukrayna'da eski Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko ayrılıkçılara, Rus yanlısı ayrılıkçılara para desteği sağlamakla, para aktarmakla suçlanıyor. Diğer taraftan Moldova'da ise eski Cumhurbaşkanı tutuklandı. Pardon, eski Cumhurbaşkanı gözaltına alındı bu sabah. Ukrayna'daki olaya bakacak olursak, Ukrayna'nın önde gelen iş adamlarından, oligarklarından, yani nüfuzlu iş adamlarından Viktor Medvedchuk. Bu kişi eskiden Ukrayna'nın en etkili isimlerinden biriydi ve önde gelen siyasetçilerinden biriydi. Rus yanlısı siyasetçilerin başını çekiyordu. Fakat bu kişi geçen yıl Ruslara, Rus yanlısı ayrılıkçılara para aktarma suçlamasıyla, yani ayrılıkçıların denetimindeki bölgelerden kömür satın almakla ve böylelikle onlara para yardımı yapmak, para aktarmış olmakla suçlanmıştı ve ev hapsi cezasına çarptırılmıştı. Bütün malına, mülküne, denetiminde bulunan televizyon kanallarına el konmuştu. Viktor Medvedchuk Şubat ayından sonra Rusya Ukrayna'ya taarruza geçtikten sonra ev hapsinden kaçmıştı. Fakat geçen ay yakalanmıştı ve bu sefer cezaevine gönderilmişti.
İşte dün Viktor Medvedchuk cezaevinden yaptığı konuşmada ve Ukrayna Güvenlik Servisi S B U'nun hazırlamış olduğu kameralara yaptığı açıklamada, özellikle onlar tarafından zaten bütün bunlar organize edilmişti. Oraya yaptığı açıklamada kendisinin iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında ayrılıkçılardan, yani Rus destekli bu silahlı gruplardan aldığı kömürleri tamamen o zamanki Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko'nun onayıyla aldığını söyledi ve o zamanki bütün Ukrayna yönetiminin, yani bürokratlar, siyasetçiler hepsinin bu işin arkasında olduğunu dile getirdi. Bu olaya, yani eski Cumhurbaşkanı bu şekilde ayrılıkçılara destek vermekle, onlara para aktarmakla suçlayınca eski Cumhurbaşkanı Poroshenko'nun avukatı açıklama yaptı. Bu olay dedi Ukrayna Güvenlik Teşkilatı, Güvenlik Servisi S B U'nun bir siyasi şovudur dedi. Şimdi yapılan bir değerlendirme şu. Ukrayna Cumhurbaşkanı, şimdiki Cumhurbaşkanı Zelenski iki bin on dokuz yılında iktidara gelmişti ve hem Ukrayna'nın iki bölgesi var birbirinden çok farklı olan, Güney ve Doğu illeri Ukrayna'nın daha çok Rusça konuşan ve Rus sempatizanlığının güçlü olduğu bölgeler. Daha doğrusu bu son savaşa kadar, Şubat ayına kadar öyleydi. Şimdi nasıldır o ayrı bir konu. Fakat bu son savaşa kadar öyleydi. O bölgeler Rus sempatizanlığının güçlü olduğu bölgeler, Güney ve Doğu Ukrayna bölgeleri ve Zelenski hem onların desteğini almıştı fakat hem de e, milliyetçi eğilimlerin güçlü olduğu Orta ve Batı Ukrayna'nın desteğini almıştı. O şekilde iki tarafın da desteğini alarak iktidara gelmişti Zelenski. E, fakat bu aynı zamanda onun bir zaafını, zayıf noktasını oluşturuyordu. Çünkü bu iki bölgenin beklentileri birbirinden çok farklı olduğu için Zelenski biraz bu tarafa hareket etse hemen öbür taraf sesini yükseltiyordu. Yani Zelenski biraz Rus e, sempatizanlarını tatmin edecek birkaç adım atsa Batı yanlıları, milliyetçiler Zelenski'ye e, hainlik e, suçlaması yüklüyorlardı. E, öbür taraftan Zelenski biraz e, milliyetçilere yakınlaşacak olsa bu sefer e, Güney ve Doğu Ukrayna Zelenski'yi e, radikal milliyetçi olmakla ya da onların e, onlara e, böyle e, e, onların e, nabzına şer, göre şerbet vermekle suçluyordu. E, fakat e, geçen sene Zelenski ve üstelik de e, bu e, Doğu Ukrayna'yı temsil eden en önemli siyasi güç Viktor Medvedchuk, yani bu dün cezaevinden e, açıklama yapan kişi, e, onun partisi idi. Zelenski o partiyi tamamen etkisiz hale getirdi. Yani kendisine Zelenski'ye e, Zelenski milliyetçi olduğu için ona suçlama yöneltebilecek Ukrayna'da fazla bir siyasi hareket ve siyasetçi ya da bir oligark kalmadı. Öbür taraftan Zelenski'ye Batı yanlısı kesimden en sert yüklenen kişi ise eski Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko'ydu. Yani Zelenski'nin Doğu cephesindeki rakibi Medvedchuk'tu. Batı cephesindeki rakibi ise eski Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko'ydu. Şimdi dünkü bu e, Eski oligark Medvedchuk'un cezaevinden yaptığı açıklamayla ve devlet yetkilileri bunları yayımlamakla Rus yanlısı olan, yani Zelenski'nin doğudaki rakibiyle batıdaki rakibini birbirleriyle ilişkilendirmiş oluyorlar. Dolayısıyla Zelenski'nin şu anda iki siyasetçiyi bile birden, yani iki rakibini birden gözden düşürme imkanı ortaya çıktı. Dolayısıyla değerli izleyenler, bu savaş Ukrayna'nın iç siyasetinde de güç dengelerini epey değiştiriyor. Onu da zaten konuşmaya devam edeceğiz. Bir diğer konuda değerli izleyenler, bugün Moldova'nın eski Cumhurbaşkanı Igor Dodon gözaltına alındı. üç günlüğüne, yani yetmiş iki saatliğine gözaltına alındı. Igor Dodon yolsuzlukla suçlanıyor. Yolsuzluğa dayanak olan olay da iki bin on dokuz yılında, yani Dodon'un henüz Cumhurbaşkanı olduğu dönemde Moldova'nın e, önde gelen siyasetçilerinden birine, Moldova Demokrat Partisi Başkanı, o zamanki başkanı olan Igor Plahotniuc'a e, o zaman e, Cumhurbaşkanı Dodon'un e, büyük bir e, paket verdiğine dair video görüntüleri var ve e, bu e, paketi, e, bu e, videoyu e, basına sızdıran kişiler e, burada o paketin içinde yüklü miktarda para olduğunu iddia ediyorlar. Yani e, Plahotniuc eski Cumhurbaşkanı Dodon'a yüklü bir miktar para vermiş. Yani eski Cumhurbaşkanı rüşvet almış. Fakat o paketin içinde ne olduğu belli değil. iki bin yirmi yılında, yani Dodon iktidardan ayrıldıktan hemen sonra bu olay basına yansıyınca o dönemde Moldova'da bulunan makamlar, Moldova makamları takipsizlik kararı vermişti. Fakat geçtiğimiz günlerde Moldova Savcılığı takipsizlik kararı, pardon Moldova'daki üst mahkeme takipsizlik kararını bozdu ve Moldova Başsavcılığı bu sabah eski Cumhurbaşkanı'nın evine girdi, arama yapıldı ve eski Cumhurbaşkanı Igor Dodon gözaltına alındı üç günlüğüne. Ee, Igor Dodon'un çok önemli bir özelliği Moldova'daki baş muhalif olması, onun dışında da Moldova'daki Rus yanlısı kesimin en önemli ismi olması. Moldova'da tıpkı bir zamanların Ukrayna'sı gibi, çünkü Ukrayna'daki siyasi doku son zamanlarda bayağı değişti. Fakat Moldova'da e, tıpkı bundan birkaç yıl önceki Ukrayna gibi Rus yanlarıyla Batı yanlarının dengede olduğu bir ülke. Ve e, bu en son seçimlerde iki bin yirmi yılında Moldova'da yapılan seçimlerde eğer Batı yanlısı aday e, Maya Sandu kazandıysa bunun da çok önemli bir nedeni Rus yanlısı kesimin kendi içinde birkaç parçaya bölünmüş olmasıydı. Şimdi e, Igor Dodon'un tam da bugünlerde, yani acaba Rus-Ukrayna savaşı e, Moldova'ya da sıçrayacak mı? Moldova hangi tarafta yer alacak? Tam bu tartışmaların yapıldığı günlerde e, bu e, ne olduğu belirsiz o video kaydına dayandırılarak Dodon hakkında bir soruşturma açılmasının da tabii Moldova'daki siyasi süreçten de bağımsız olduğu düşünülemez. Yani Dodon tamamen haklıdır demiyoruz. Hukuki süreç o apayrı bir konu. Fakat meselenin siyasi yönü de yoktur denemez. Dolayısıyla değerli izleyenler, savaş sadece Ukrayna'yı değil, Ukrayna'nın çevresindeki ülkeleri de çok epey yoğun şekilde etkiliyor. Bütün bu gelişmeleri ben burada sizlere aktarmaya ve değerlendirmeye devam edeceğim. Sizler benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.